Esenlikler, Hellbreak'in beşinci bölümüne hoş geldin. Normalde dört bölüm çekecektim ama mitralyöz mevzusundan sonra çok içime sinmezdi yani. Bir bölüm daha çekmek istedim bu mitralyöz ile. Yapabileceğim yükseltmelerim var. Şimdilik böyle şeylere dokunmama gerek yok. Ya şunlara odaklanıyordum ama sorun yok. Sorun yok kardeşler. Bunlar kalıcı mı geçici mi emin olmadığım için aslında şey yapıyorum. Yüksek ihtimal kalıcı ya. Bir bakalım. Onun harici, Bannerlord harici içeriklerime verdiğin her etkileşimin benim için çok daha önemli olduğunu hatırlatayım. Bunlar muhtemelen kalıcı kardeşler. Çünkü bazılarını hiç görmedim. Beceri olarak elbet karşımıza çıkardı. Ben komple hasara odaklanacağım. Azıcık da bir can yenileme alalım. Diğerlerine sonra bakarız. Onun harici dediğim gibi hani Bannerlord harici oyunlarım az izleniyor. Verdiğin her etkileşim benim için iki kat falan kıymetli oluyor. Bilgin olsun. Düşmanlarımızın canı ve hasarı artacak imiş. Farklı bosslar ortaya çıkacak imiş. Gelsinler yüzleşelim kardeşler. Çünkü şu an elimde ne var? Silahı umarım kuşanmışımdır. Mitralyöz var. Uyan oğlum. Tekrar savaşıyoruz. Sözde bosslarımız değişmiş bakalım. Önce şu silahın bir güzelliğine bakar mısın ya? Abi bu neymiş? Tamam. Ver bakalım neymiş. Isınıyor ama değil mi? Evet aşağı. Yok, ısınması da mı yok? Bekle. Bakalım ısınacak mı abi? Bir test edelim istiyorum. E bana kimse yaklaşamaz ki böyle. Ya tabii yaklaşırlar bir noktada ama. Silahın mermisi bitti. Mermisi bitince durdu. Eyvallah. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bunu alırım. Abi ben onları boşuna mı yaptım ya? Evet, kalıcı değillermiş. Sorun yok. Canımızı arttıralım. Yok ya, sanki arttı, canımız arttı. Kafadan vuruş hasarımızı arttıralım ve tarayalım. Abi bu neymiş? Bunlar beni nasıl durduracak ki? Çember çizer, gelen mermileri alır, sonsuza kadar öldürürüz bu arada. Öyle görünüyor yani en azından. Ki düşman kalmadı az önce. Bu oyunda. Hellbreak'te düşman kalmadı. Üstlerine doğru koşabilirim bence ya. Genel olarak yani. Ha tabii uzaktaki düşmanları vurma konusunda biraz bir sorun yaşar mı? Kesinlikle yaşar. Bozar mı? Bozmaz. Şunu ver. Tabii becerileri de bu silaha göre almam lazım. Bakarız ya. Beceri önümüze çıktıkça karar veririz. Herkesi öldür. Eyvallah. Ben de mermi toparlayayım canım benim.
O ara kutsama seçeyim. Her saniye atış hızı ve hasar kazanırım. En fazla beş yük olabilir. Çok iyi. Az önce hiç düşman bırakmadım. Bu mitralyöz güçlüymüş. Şu an düşmanlarımız daha güçlü, hatırlatırım. Ama bozar mı? Bakalım bozar mı? Mermileri yürüyeceğim sadece. Etrafa sıka sıka yapacağım bunu. Bak yine mermi verdiler. Eyvallah. Yok abi. Çok güçlü bir silah. Gereksiz güçlü bir silah yani. Baksana şunun saçmalığına bak. Yani tabii ki daha dikkatli oynamakta fayda var ama tüm mermiyi bitireceğim. Bakalım ne olacak. E doğal olarak mermi veriyorlar bize. Yukarıda mı? Nerede ya mermi kutusu? Hah, şurada. Görüşürüz oğlum. Peşime de takılmışlar gariban gariban ama. Yok, yenerim böyle, her boss'u yenerim. Şu an bana hangi boss direnebilir bilmiyorum yani ama bakacağız. Belki bu haritayı da direkt tamamlarız. Serinin sizin izlenmelerinize göre olan finali mi yoksa değil mi? Belli olduktan sonra başka silahlarla devam edebiliriz tabii ki. Güzel güzel tarayalım bu arkadaşları. Yani bilmiyorum, bizi durdurabileceklerinden emin değilim ama bakalım. Yanıma gözcü çağırıyorum. Hmm. Ver. Mermi topladığımda hasar ve hareket hızı kazanabilirim. Ver. Atış hızı kesinlikle kazanayım. Ver. Düşmanlarda buz etkisi olsun. Ver. Mesela şu arkadaş. Tabii has, ekstra hasar da verdiğim için geçmiş olsun çocuklar. Ya çıkacağız. Bu cehennemden bir şekilde kurtulur. Bizim lavuk çok güçlü abi. Böyle adam mı olur ya? Artık insanlığı kalmamış zaten. Baksana düşman bırakmıyorum. Yani üstüme geliyorlar ama her şeyden daha etkili. Bu kadar fazla mermiyi kime veya neye sıkarsan sık yok olur zaten. Baksana arkadaşlar yeni geliyor. Hoş geldiniz oğlum. Ben şu gözcüyü bir çağırayım. Bakalım nasıl savaşıyor. Fena değil. Sürekli bir şekilde bizden başka birisinin hasar çıkarması işimize gelir. Umarım X P'si de bize geliyordur. Hızımızı alalım. Drift atı atı öldürürüm ya, hiç acımam. Ancak tabii ki mermi daha çok hoşuma gider. Artan toplam mermi sayısı güzel. Hop. Gördüm o mermiyi. Mermiyi sıfırlayayım ki o zaman tüm mermimizi fullüyorlar. Hiç durmadan mermi sıkacağım şu an. Bak yeni mermiyi verdi. Tak iki yüz altmış dört. Tamam, mekaniğini çözdük. Ya savaşmayı bırakmamızı istemiyorlar çünkü. O yüzden sürekli bir şekilde mermi tedarik ediyorlar bize. Bunlar zaten yaratık yani. Burada eğlenceli olan bizim direniyor olmamız muhtemelen.
Hmm, bakalım hangi noktada gerçekten düşmanlarımız olacak. Bir daha. Tamam. Silah iyi ya. Hayır, mitralyözden sonra başka bir silah kullanabilecek miyim acaba? Sen benim az önce koşu yoluma mı attın onu? Helal olsun. Ya şunu yapacağım. Hiçbir şekilde durmadan bütün mermileri sürekli bir şekilde bitireceğim. Zaten sürekli bir şekilde bize mermi de veriyorlar. Dayak yiyecek gibi olduğum zaman bırakacağım bu mevzuyu. Bak hiç sol tıkı bırakmazsam sonsuza kadar mermi sıkıyorum bu arada. Bakalım dar alana, dar alanda beni yakalayabilecekler mi ona bakalım, olur mu? Ki sanırım yakalıyorlar ya, o kadar da değilmiş, tamam. Oyunun sesini bu mitralyöz kısmında çok kısacağım muhtemelen. Çünkü bana bile bu kadar çok ses geliyor ise size ne kadar gelir bilmiyorum. Tek yaptığım mermi sıkmak. Yemin ederim başka bir şey yapmıyorum. Sol tıka basıyorum sadece. Çok gereksiz güçlü bir silah olmuş. Belki de kırık, bilmiyorum. Arda arda ikinci sonsuz mermi de geldi. Yok abi, ne yapabilecek bunlar bize? Evet, sanırım silahlar yeni yeni açıldıkça daha güçlü oluyormuş. O bizim tabanca teorisi de bu mevzudan sonra belli oluyor. Bir de hasarımı arttırdım. Yok abi, kim durduracak beni? Şuna bak. Gördüğüme vuruyorum sadece. Şu an bir tek mouse'u kaydırıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Tabii mermim de bitebiliyor. Bossları keşke daha erken getirme gibi bir şey olsa ve acaba kaç kuşatma, kuşatma diyorum. Kaç kutsama aldık arda arda? Hiçbir fikrim yok. Düşman yok. Şuna bak. Seni de öldürürüm ulan. Şimdi son mermiye gerek yok. Şunu ver. Çiğene gerek yok. Bunu ver. Ver abim. Daha fazla hasar versin. Sürekli bir şekilde düşmanlara hasar veriyorum. yüzde yirmi beş hasarım arttı dolaylı olarak. Alevli momentum ver. Düşman bekliyorum ya, düşünsene. Önceden yaşadığımız ya o kadar da çaresizlik yaşamadık ama genel olarak yaşanmamız, yaşamamız gereken daha doğrusu çaresizliği düşün, bir de şu anki hale bak. Lavuklar geliyor ve ölüyor. Mermi biterse ölürüm ama mermim yok ki. İkinci bir silah iyi olabilir ya böyle durumlar için. Yemin ederim söylenecek söz bulamıyorum. Şu o kadar rahatlatıcı ki.
Gerek yok, gerek yok. Yenile bakalım. Yenile, şarjörüm yok benim. Yenile. Olabilir. Bir de feryatı alayım. Ne olur ne olmaz. Bu tabancayı da hatırlarsın. Güçlüdür bu arada. Zaten ilk haritayı da bu tabanca sayesinde bitirmiştik ancak ana mevzu burada. Bak şimdi boss geldi. Nerede o boss? Yemin ederim hiçbir şey yapamaz. Yani şu hasara bak. Sonsuz mermiyi de alayım. Daha ne yapacak ki bu bize? Bitti. Ha, bitmedi. Şimdi bitti. Bitti. Cehennem alevi görevim vardı değil mi? Evet. yirmi düşen mermisini geri püskürtme var. Umarım püskürtürüz. Şunu çağırmayı falan unuttum yemin ederim bak. Bir de yakayım. Görevimizi yapalım bir yandan. Feryatı geliştirebilirim. Gerek yok. Şunu alalım ya. Bitirdik. Oyun kafamızda bitti şu anda. Yani mitralyöz noktasında bitti. Baksana şunun güzelliğine bak. Sürekli mermi düşüyor, şu oluyor, bu oluyor. Senin mermi sandım o attığın büyüyü biliyor musun? Ha, bu varmış, tamam. Düşman kalmıyor yani, öyle söyleyeyim. Mermimiz bittiğinde de Feryat yardımımıza yetişir. Feryat'tı sanırım ismi. Eski dostum. Eski gariban dostum abi. Sen ölsene dostum. Eyvallah. Hasar veriyorlar bu arada. Hani anlattığım, ego yaptığım kadar da güçlü değiliz bence. Ama şu silah da bir güçlü hissettiriyor adamı be. Baksana şurada düşman bırakmıyoruz. Görevimizi tamamladık. Seni de çağıralım birazdan. Hadi oğlum neredesiniz ya? Üstüne koşuyorum bak manyak gibi. Son son. Bu bölüm yüksek ihtimal son bölümümüz. Çünkü oyun kafada bitti. Şunu alalım. Geçmişler olsun çocuklar. Daha bizi nasıl durduracaksınız acaba? Can için teşekkür ederiz canım benim. Mermiyi buluruz ya. Nerede mermi? Çok güzel. Hop. Kafasında durdu bu arada karakter. Çok güzel. He, sonra ne olmuş? Bilmiyoruz sonrasını. Bir de kafalarına denk getiriyorum ya, takır takır statik mutatik atıyor. Lavukların hiç şansı kalmıyor. Burası ilk girdiğimiz yerden daha fazla yaratıklı, daha fazla düşman var ve daha çok canları, ekstra hasarları vesaire var. Biliyorsun zaten bunu ama ben tekrar hatırlatayım dedim.
Sadece bize X P olmaya geliyorlar şu anda. Şunu da ver. Ekstradan hasar almak istemiyorum. Korunmuş her dört düşman için bir can kazanılabilir. Güzel güzel. Ya oyun genel olarak güzel bir oyundu. Hala daha oynuyoruz gerçi ama beni tatmin etti. Gerçekten arada sırada girer oynarım. Belki ileride erken erişimden çıkarsa tekrar çekeriz. Bakarız. Bu bölüm ama şimdilik final bölümümüz olsun. Bir de dümenden bir Project Zomboid düşünüyorum. Bilgin olsun. Lütfen bana isyan etme çünkü Bannerlord'dan bir tık uzaklaşmam lazım. İki sebebi var. Bir, benim kafamı resetlemem lazım. Sürekli bir şekilde aynı oyunu çekmek zor bir şey. Oyunu çok sevsem de daha verimli olduğumu düşünüyorum. Bir süre mola verdikten sonraki serilerimin çoğunda da buna dair örnekler yaşadık. Yaşamaya da devam edeceğiz. Ek olarak farklı, az da olsa farklı kitlelere de hitap etmiş oluyoruz. Bak o çektiğimiz text R P oyun bile farklı bir kitle sundu bize. Bu oyun mesela hakikaten ben aslında çocukken böyle bir oyun oynadım galiba. Hani Doom tarzı diyelim oyuna, tamam mı? Hakikaten bir farklılık oldu benim için. Hoşuma gitti. Yenileyelim. Silah doldurmasına gerek yok. Çok bir kısmını kendine alsınlar. Atıldıktan sonraki ilk atışım değil. Düşmanı öldürmek atılmanın bekleme süresini azaltsın. Şuradan bir hız alabilir miyim? Sağ ol canım. Hadi yakalayın şimdi beni. Yemin ederim sörf yapa yapa savaşıyoruz. Bak ciddi diyorum. Ama düşman sayısı da çok artıyor. Hızlı eritmem lazım. Gerçekten hızlı eritmem lazım. Çok gereksiz güçlü bir silah yapmışlar ve ben bunu sonuna kadar kullanırım. Tabii mermim olduğu müddetçe. Şuna mermi katalım ama ne olur ne olmaz. Şu kardeşler de aramıza hoş gelmişler, teşrif ettiler. E ben sürekli düşman öldürdüğüm için sürekli bir şekilde dash atabilirim şu anda. Bak attım yine attım. E, öldürdüm yine attım. Anladın mı demek istediğimi? Şu anda beni durduracakları tek şey mermim biter. Çok uzak bir yerde olurum. Etrafımda o an sarılı olur. E onda da bizi kurtaracak tabancamız var zaten. E hızımı alırım. Seviyemi atlarım. Düşmanımı öldürürüm. Bizi kim alabilir şu noktadan sonra? Bak o kadar hızlıyım ki bomba patlamadan uzaklaşmış oluyorum. Ama mermi... Abi biraz fazla verin şu mermiyi ya. Bak yakaladı mesela. Şu bizim çocuğu çağıralım. Ulan sağ tıka bastım ya. Neyse çağrılmıyor belki de şu anda. Şunu alalım. Son mermim yok benim. Feryat için şarjör kapasitesi alalım. Belli ki lazım olabiliyor. Bir de yakalım sizi ya.
Yaktıktan sonra daha fazla hasar veriyoruz ya, o yüzden iyi oluyor. Böyle canı çok olanları bir yakarız. Oradan sonrasına bakarız. Gereksiz güçlüyüm şu an. Hani bence bu kadar güçlü olmamamız gerekiyor. Gerçi yetenekleri de iyi seçtik ya gerçekten. Mermi nerede? Mermi nerede? Gelsinler. Gelebiliyorlarsa gelsinler. Bir tek sağdan soldan gelenler vurabiliyor bu noktada. Ne kadar korkunçsunuz. Biraz tribünlere bakalım. Tribünlere oynayalım. Devam edelim. Gelin oğlum gelin. O kadar hızlı öldürüyorum ki lavukları. Hani birikemiyorlar. Etrafımı saramıyorlar. Güzel güzel güzel. Mitralyöz işini çok güzel yapmışlar. Tam kafa dağıtmalık oyun ya. Gerçekten tam kafa dağıtmalık oyun. Bir anda map'in diğer ucuna gidebiliyorum. Niye? Çünkü yeteneklerimi doğru seçtim. Biraz bomba atalım hiç düşman olmasa da. Tabii yenileri her an için yoldalar. Ortalama yirmi küsür dakikaydı sanırım. Yanlışım yoksa. Bakalım biraz daha öldürelim ya. Öl artık dostum. Düşman. Düşman nerede? Heh. Sol tıka basma simülatörü dönüştürdük oyunu ya gerçekten. Dur be dostum, işimiz gücümüz var be. Mermi. Yani tek duraksamam şu mermileri alma anımda oluyor yani, öyle söyleyeyim. Bir de bu mitralyözü beş seviye yaptığımı düşün. Abi kimse bir şey yapamaz. Ama bizim çocuk gelmiş. Nerede o? Şöyle havadan bir bakış alalım. Aa bekle, bosslar değişiyor demişlerdi. Bu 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 bu. Öldü ya. En kötü böyle öldü yani. Öldün birader, uzatma. Tamam, nerede mermim? Eyvallah. Ya bu noktadan sonra olacağı söyleyeyim mi? Buradan aldığımız güçlendirmelerle yolumuza devam etmek yani. Başka bir şey yok. Bir tane daha boss kaldı. Onu da indirelim. Bari oynadık, hakkını verelim mitralyözün. Tek yaptığım mouse'umu kaydırmak. Ama çok hoşuma gidiyor.
Biraz da tabanca oynayalım. Ya da oynamayalım mı? Şu boss'taki yeteneklerimizi alalım. Ekstra bende de yetenek var zaten. Şunu ver. Şunu ver. Lazım oluyor. Kasırga yüzde elli daha hızlı şarj olur. Tamam. Şunu ver. Canım azalsın. Yok yok, bunu yapmayalım. Feryat için şarjör doldurma hızı. Bir sürü seviyede birikmişti. Boss'tan da iki üç tane geldi ya. Ek hasar. Silahlarım daha çok hasar versin. Hareket hızı kazanayım. Aa, tamam. O kadar çok seviye atladık ki. Ver bakalım. Ha, bu daha hızlı olacak. Yani şöyle şöyle sıkabileceğim artık. Tamam. Böyle daha verimli ama olsun. E sürekli atılacağım, sürekli yüzde on hasar alacağım derken e, düşman öldürdükçe de deşimi aktif ediyorum. Beni hangisi nasıl durduracak acaba? Sabırla bekleyeceğim. Bekler ve öldürürüz ya bu arada. Hani başımıza çok da bir şey gelmez bu noktadan itibaren. Şey, arada bombalayalım, ayıp olmasın. Sonsuz mermiyi alırım. Oğlum hadi ya, düşman çıkarsanıza karşıma. Yok mu? Tamam. Sizi unutuyorum bazen. Tek sorunum o. Aklıma Call of Duty helikopter görevi falan geliyor. Sıkıntı yok. Düşman getirin artık. Hadi kana susadık. Şov istediniz, verelim size o şovu. Geçmiş olsun. Var mı daha? Galiba yok ya. Asker göndermeyi bırakıyorlar değil mi? Can çalmamı ver. X P'mi ver. Eyvallah canım benim, eyvallah. Önce toparlayalım ya. Şunları halledelim tabii ki. Esas mevzu şu üstteki ufak bebeler ya. Onlar hariç hiçbir şey bize sorun yaratamıyor. Ha, onlar da yaratamıyor da. Maksat kendimize rakip belirleyelim yani. Güzel vurdum. Tebrik ederim dostum. Mermi için de teşekkür ederim tabii ki. Kitlendim oynuyorum oyunu. Gerçekten kitlendim oynuyorum. Ya.
Ölün ulan siz de uzatmayın. Mermi, mermi, mermi. Tamam. Evet, bu silah iyidir. Çok fazla kutsamamız var. Şuna bak, o kadar hızlı seviye atlıyorum ki. Kafadan vuruş hasarı olabilir. Bir yenileyelim. Oyun bana bunu aldırıyor. yüzde on daha az hasar alayım. Ve katledeyim. Yani bu, buradan ötesi katliam abi. Taraf değiştirdik adamlarla. Başta korkan bizdik falan böyle. Sonra bir anda bu adama dönüştük. Biraz deliyiz galiba. O kadar hızlı seviye atlıyorum ki yetişemiyorum. Mermim bitince onlar yetişiyor ama. Mermiye falan sıkıyorum abi, kafayı yersin ya. Ben ne kafayı yiyeceğim? Düşmanlarımız kafayı yesin. Şöyle biraz donduralım. Havadaki lavuklar hariç hasar veren yok bana neredeyse yani. Hmm, başarısız bir atlama denemesi. Mitralyöz ya. Çok ayrı bir olay abi. Tabancam da güçlü bu arada. Hani işin güzel yanı o. Her şey bitsin biz bitmeyiz. Şuna geç. Önce mermiyi al, sonra sonsuz mermi. Şimdi kovalama sırası bende. Sabaha kadar üstlerine gidebilirim. Çünkü sabaha kadar düşman öldürüyorum. Hani bak düşman geldi ve öldü. Sonra niye seksen iki farklı seviyem var? Olur tabii. Canı alayım. Yola açın oğlum. Oğlum canımı sıkmayın benim. Siz yok mu siz? Çıbanın başı sizsiniz oğlum. Boss gelmiş bir saniye. Ruh dövücü Nitrax. Aynı boss. Eyvallah. Buradan sıkamam sana. Geliyorum. Aa, senin sorunun burada başlıyor değil mi Mitralyöz? Öyle her şeyi de yenme birader bir zahmet diyorsun. Yok, yeneceğim. Yani ne kadar kaçırsan da üstüne üstüne oynarım. En kötü tabancayla indiririm ama bekle bakalım. Bir reklam arası. Yok ruh dövüşçüsü bilmem kim. Kim abicim bunlar? Hayırdır ya. Bir tane mitralyöze bakar. Bak bitti. Seviyelerimi ver. Sen seviyeden ibaretsin. Şunu ver. Gerek yok. Gerek yok. Silah isabetliliğim yüzde yirmi artabilir. on numara olur. Kombomu kaybetmeyeyim. Patlama hasarımız artsın. İçinden geçerek atıldığında da bekleme süresi kaybedeyim. Yani sonsuza kadar vuracağım. Kafadan vuruş <laughs> öldürdüğümde de mermi ver.
Ateş ettiğim her saniye için hızım artar. Oğlum ben ateş etmeyi bırakmıyorum ki. Tamam. İzlesene bir şunu. İzle izle izle. Ateş hızımı izle. Bırakmam ki. Ya mermi yenilediğimde duracağım sadece. Düşman yok. Kazandım ya. Lan yok mu daha? Gönderin. Daha yokmuş kardeşler. Hepsini dövmüşüz. yirmi beş dakika boyunca mitralyöz kullandım. Farklı bir videoydu benim için. Gerçekten farklı bir videoydu. beş milyon skor atmışım abi. Durmadım ki. Nefes almadım ya. Yani işkencede falan oynayabilirmişim. Ne veriyormuş? Cana yüz, can yüzde otuz, hasar yüzde otuz, daha fazla düşman, birden çok boss gelir, yüzde otuz daha fazla skor. E abi ne oldu yani? Şuna girerim. Yükselt derim. Hasarını arttırırım. Bir daha yükselt derim. Hasarını yüz seksen üçe atarım. Anlatabiliyor muyum? İade değil değil. Yanlış bastım. Kardeşler, serinin başından sonuna seri sayılarımı bilmiyorum ama son ana kadar beni izleyen herkese teker teker çok teşekkür ederim. Benim için farklı bir deneyimdi. Gördüğünüz üzere alayının ağzına tükürmüş durumdayız. Yani henüz daha üçüncü düzey, birinci haritanın üçüncü düzeyine falan geldik. Ona rağmen çok hızlı ilerlediğimi düşünüyorum ben. Parçalayıcı arbaletleri falan varmış. Çok güzel oyun yapmışlar hakikaten. Hani kötü oyun değil. Ben beğendim. Hakikaten beğendim. Gerçekten ellerine emeklerine sağlık ve bu yükseltmeler kalıcıymış. Çünkü yüzde yedi gördüm. Bir ara dikkat etmiştim ona. Güzel. Gerçekten. Ellerine emeklerine sağlık. Bizim için de farklı bir deneyim oldu tabii. Son ana kadar izlediğin için tekrardan çok teşekkür ederim. Esenlikler.